Gelelim. Veteriner hekimliğin eğitiminde bizler 5 yıl boyunca hayvan hastalıkları, özellikle enfeksiyonlar konusunda ekstra bilgiler veririz. Viroloji tıp fakültelerinde ayrı anabilim dalı değildir ama çok fazla hayvan hastalıkları olduğu için veteriner fakültelerinde ayrı anabilim dalıdır. Daha fazla eğitim alırlar, daha fazla. Çünkü viral hastalıklarla ya da bakteriyel hastalıklarla hayvan sayıları çok ve sürü halinde bakıldığı için bunlarla ancak aşılarla mücadele yapılabilir. Ve aşı eğitimi bizim veteriner fakültelerinde ekstra bilgi olarak verilir. Ve tarihsel süreç içerisinde de bu bilgi birikimi aşıların geliştirilmesi, deney hayvanlarında uygulanması ve üretim aşamasında veteriner hekimler daha fazla çalışmışlar ve daha fazla da bu konuda backgroundları vardır. Ülkemizde de